Mesnevi Zeylüz Zeyl bir hücrenin vücuda gelmesi kendisine isnat edilirse kainata muhit olan sıfatlar kendisinde sıfatlar kendisinde lazımdır. Bir hücrenin vücuda gelmesi kendisine isnat edilirse kainata muhit olan sıfatlar kendisinde lazımdır. Esbaba isnat edilirse alemdeki bütün esbabın o hücrede içtimaları lazım gelir. Halbuki sineğin iki eli sığmayan bir hücreye iki ilahın tasarrufuna mahal olabilir mi? Haşa. <clears throat> İsimler müsemmasız, sıfatlar mevsufsuz olamaz. Yani bir isim varsa o ismi taşıyan bir fert olmak zorundadır. Bir sıfat varsa o sıfatın sahibi olmalıdır. İsimler ve sıfatlar sahipsiz olamaz. Şu alemde her varlık üzerinde Allah'ın isim ve sıfatları görük, gözükmektedir. Allah'ın inkar edilmesi durumunda bu isim ve sıfatların varlıklara verilmesi gerekir. Çünkü isimler müsemmasız, sıfatlar mevsufsuz olamaz. Ortada bir isim ve sıfat var. Bunun sahibi Allah değilse kimdir? Ya varlığın kendisidir, ya tabiattır, ya da sebeplerdir. İlla bir sahibi olmalıdır. Bir kağıda bir A harfi yazıldığını farz edelim. Bu A harfi birçok isim ve sıfatı kendisinde barındırmakta, katibinin bu isim ve sıfatlara sahip olduğunu göstermektedir. Bu A harfi yoktu, var oldu. Varlığı yokluğuna tercih edildi. Varlığının yokluğuna tercihini ancak irade sahibi bir katibin tercihiyle, iradesi olmayan A harfinin varlığını yokluğuna tercih edemez. İşte bu durum katibinin irade sahibi olduğunu gösterir. İrade sahibi olabilmek için ilk önce hayat sahibi olmak gerekir. Hayatı olmayanın iradesi olur mu? Elbette olmaz. İşte A harfi varlığıyla katibin hayat sahibi olduğunu gösterir. Yine bu A harfi manalı bir harftir. Alalade bir çizgi değildir. Demek onu yazan harfleri tanıyor, biliyor. Bu da ispat eder ki A harfinin katibinin bir ilmi vardır. Sadece ilim sahibi olmak yetmez, kudret sahibi de olmalıdır. Eğer katibinin hayatı olmasa, iradesi olmasa, ilmi olmasa, A harfini yazmayı da bilse ama katibi felçli olsa, elini oynatamasa, yine kudreti olmasa A harfini yazabilir mi? Hayır, yazamaz. İşte A harfi varlığıyla katibinin kudret sahibi olduğunu gösterir. Yine A harfi o kadar düzgün yazılmış ki bunu yazanın görmesi gerekir. Eğer görme özürlü olsaydı bu kadar düzgün yazamazdı. A harfinin bir yeri uzun, diğer yeri kısa olurdu ama olmamış. Tam bir intizam var. Demek A harfinin katibi görme özelliğine sahiptir. A harfi manalı bir harftir. Gelişi güzel çizilmiş değildir. Demek A harfinin katibi hikmet sahibidir. Bu harfi bir gayeye matuf yazmıştır. Bir gayeyi takip ediyor. Hikmet sahibi olmakla mümkün. İşte bunlar gibi daha birçok sıfatla A harfi katibini gösterir, onu tarif eder, lisan haliyle der ki bu sıfatlara sahip olamayan bana katip olamaz. Şimdi biri çıksa ve bu A harfinin katibi yoktur, A harfi kendi kendine oldu dese, bu durumda A harfinde gözüken sıfatlar harfi kendisine, harfin kendisine vermek zorundadır. Çünkü ortada sıfatlar vardır. Bu sıfatlara sahip olunmadan A harfine sahip olunamaz.
Bu A harfinin katibi yoktur. A harfi kendi kendine oldu dese bu durumda A harfinde gözüken sıfatlar harfin kendisine vermek zorunda. Çünkü ortada sıfatlar var. Bu sıfatlara sahip olunmadan A harfine sahip olunamaz. Bu sıfatlar muhakkak birisine verilmelidir. Şimdi biri çıksa bu A harfinin katibi yoktur. A harfi kendi kendine oldu dese bu durumda A harfinde gözüken sıfatlar harfin kendisine verilmelidir. Çünkü ortada sıfatlar var. Bu sıfatlara sahip olunmadan A harfine sahip olunamaz. Bu sıfatlar muhakkak birisine verilmeli. Eğer A harfinin kendi kendini yaptığı kabul edilirse bu harfin irade sahibi, hayat sahibi, ilim, kudret, irade, hikmet sahibi olduğu ve diğer isim ve sıfatları taşıdığı kabul edilmek zorundadır. Yani katibinde olan bütün sıfatlar A harfinin kendisine verilir. Eğer, eğer A harfini kalemin kendisi yazmış denilse bu durumda da mezkür sıfatlar kaleme verilmek zorundadır. Gördün, gördünüz mü? Katibi kabul etmeyen neyi kabul etmek zorunda kalıyor? Aynen bunun gibi şu alemdeki her bir varlık A harfi gibi bir harf hükmündedir ve kudret kalemiyle yazılmış ilahi bir kelimedir. Üzerlerinde Allah'ın bin bir ismi ve sıfatları yazılmıştır. Eğer Allah inkar edilirse bu isim ve sıfatlar varlıklara, tabiata ve sebeplere verilmek zorundadır. Bu durumda da nihayetsiz ilahları kabul etme mecburiyeti ortaya çıkar. Çünkü bu sıfatları taşıyana ilah denir. Kim taşıyorsa ilah odur. Biz Allah taşıyor, bizim ilahımız odur diyoruz. Birisi Allah yok derse bu isim ve sıfatları varlıklara vermeli ve varlıkları e, ilah kabul etmelidir. Her varlık için böyledir. Hücreden bahsediliyor. Hücreye bakalım. Hücre mahiyetiyle ve işleviyle bir mucizedir. Sadece içinde bulunan D N A'ya bakarsak hayret içinde kalırız. Her bir hücrede binlerce D N A vardır. Göz renginden tutun parmak izine kadar, insanın sesinden tutun saç yapısına kadar bütün bilgiler bu D N A'larda kodlanmıştır. Bir tek hücrede bulunan D N A molekülleri her biri yirmi bin sayfayı ihtiva eden D N A molekülleri, bir tek hücrede bulunan D N A molekülleri her biri yirmi bin sayfayı ihtiva eden kırk altı ciltlik dev bir ansiklopediye benzer. Bu kadar bilgi ihtiva eder. İnsanda yine yaklaşık altmış trilyon veya yüz trilyon hücre vardır. Dünyanın en büyük ansiklopedisi ne baktığımız zaman Ana Britannica, biri Britannica kırk bin sayfadan oluşuyor. Bir tek D N A'da bu ansiklopedideki bilgilerden kırk beş yirmi beş kat daha fazla bilgi var. Demek ki D N A moleküllerinin her biri yirmi bin sayfayı ihtiva eden kırk altı cilt. <clears throat> Bu D N A'lar mikroskopla yüzlerce defa büyütüldükten sonra ancak görülebilen hücrelere yerleştirilmiştir. İşte hücrede ve içindeki D N A'larda Allah'ın Alim, Kadir, Basir, Hakim, Hafiz, Rahim gibi bin bir ismi tecelli etmektedir. Eğer Allah inkar edilirse bu isimler hücrenin kendisine verilmelidir. Çünkü isimler müsemması, sıfatlar mevsufsuz olamaz. Bu durumda karşımıza uluhiyet İsim ve sıfatlarına mevsuf bir hücre çıkar. Biz bu isim ve sıfatlara sahip olan Allah diyoruz. Bu isim ve sıfatlar hücrenindir diyen kişi de bu hücreyi ilah olarak kabul etmek ve bu hücre e, ilahtır demek zorundadır. Başka yolu yoktur.